Rulet Canbazı kanalından herkese selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün immersif ruletteyiz. Çünkü bugün ayın 22'si ve pazartesi günü sendromsuz bir pazartesi yaşayacağız. Güvendiğim ve önerdiğim site videonun altında sabitli, oradan göz gezdirebilir. Devamında neler yapabileceğimi farkında ol diye söylüyorum bunu. Babacım bak. 27 demek orospu sayısı demek. 9, 18, 27 yapıyor bak, görüyor musun? 18, 27, 36. 9'u net atacak o zaman. 9 yakındır. Ben sana söyleyeyim. 1, 2, ikili komşudan 9'u aldık. 28'i aldık. Çarpı 2 vurduk. 27, 26 dedik. 25'e vurmuyorum bilerek. 25 ve 24'e vurmuyorum. Hadi bakayım. Kim kimden daha büyük? Hangimizinki daha büyük kardeş? 29 bak lak diye vururum bak, görüyor musun? Lak diye. Hiç acımam. Acımam yok. Vururum. 13 arkası da 29 sever. Acımam, vururum. Direkt iki katı yaparım kasayı. 29. Sakin kal. Bugün pazartesi diyorum sana. 9 lan, 9 çok yakın abi ya. 9 çok yakın ya. 9 ve 19 çok yakın ya. 13, 11 çok yakın abi. Çok yakın. 6300 lira vurdum. Tamam mı? Ben de böyle bir delikanlıyım. Hadi bakayım. Nice be oğlum. Koydum çocuğa. Ben sana bir şey söylüyorsam beni dinleyeceksin. Koydum çocuğu, koydum. 36 da manyak para varmış 36'da da neyse. 33.300. Lan var ya. 13. 13. 31. 26. 33. 33, 31 çok sever. İyi de yani baba. Şöyle aldık. Ama 33'ü bir atarsa çığlık atar çıkarım gibime geliyor ya. Profesör müyüz baba? Senin ben ananın nikahını be. 19'dan topu geri çeksene be baba.
Kasa 20. Hala iki katındayız. 4, 13, 4, 13, 21. 29, 27. 1, 21, 11, 31. Şöyle bir şey aldım. 12 de sever. 12 de sever. Çarpı 2 vurup tier'a vursam mı ya? Yak baba, vurmayacağım tier'a falan. Bu el bir atsın bakayım. 12. Ben biliyorum baba ya. Bu amına kodumun oyunu ben biliyorum ya. 21 12. Lak diye koyuyorum baba. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Sakin ol. 35.000. Baba son bahisimi alıyorum. 5.000 lira. Tamam mı? 36, 24, 33, 13, 30. Şöyle koy. Tamam mı? Al. 30.000 lira da ben çıkarım. Niye kendim risk alayım ki? <coughs> Niye kendim risk alayım yani? Dağıttım şöyle. 10.000 lira 30.000 lira olmuş. Daha ne isteyeyim? 21 12. Bu da kahpelik algoritması işte. 9 atar. Ay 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 ay. 9 öyle bir yerde attı ki. 3, 6, 9, 7. Yok ya, girmeyeceğim. Bugünlük bu kadar yeterli arkadaşlar. Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorumlar kısmına sabitle. Oradan göz gezdirebilir. Deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Yakında çekilişlere başlayacağız diyorum. Hepinize bay bay diliyorum.